Z kuşağı kadınlarının cidden muzdarip olduğu bir şeyi size söyleyebilirim. Heteroseksüel kadınlar için konuşuyorum. Çıkma teklifinin geri gelmesi gerektiğini düşünüyorlar. Çünkü erkekler çok fazla ilişkinin ismini koymaya yanaşmıyor. Ve çok uzun bir süre ne noktadayım, ben neyim?
<laughs> Çok güzel. Okumuştum onu.
Yani hani biz neyiz?
Ne?
Ha, situation, şey, evet, situation relationship gibi bir şeydi, evet aynı.
Situation relationship. Evet. Durumsal ilişki.
Evet, durumsal ilişki.
Yeni ilişkilerde bunu konuşmak lazım. Çıkma teklifi dediğin şey kadınlar şunu mu istiyor? Ciddi ilişki mi istiyor?
Hayır, flört.
Ya sen benim sevgilim misin değil misin? Bu kadar aslında çok da minimum bir istek. Çıkma teklifinden kastı şu: biz artık sevgiliyiz ve yolumuza öyle devam edeceğiz.
Yani eski nesil biri olarak sevgili olmanın da adı konsun.
Evet.
Şimdi erkekler sevgili olmanın dahi adını koymak istemiyorlar. Böyle
Ben de öyle bir karikatür hatırlıyorum. İlişkimizin adını koyma zamanı geldi diyor. Erkek de Rıfkı olsun diyor. <laughs> Bu daha da karışık bir konu. Yani bir, kadınlar güçlü artık. Çok uzak olmayan bir gelecekte Amerika'daki öykülerde, filmlerde izlediğimiz gibi bir kadının bir erkeği bodruma kapatıp uzun yıllar taciz edeceği öykülerin çıkacağını düşünüyorum. Yani <laughs> çok sık gidiyorum.
Hay aksi.
Batı'daki eşitlikçi toplumlarda bu böyle yaramazlık, kinky dedikleri eylemlerde kadınlar hiç de öyle pasif değiller. Yani son derece aktifler. Gençler arasında bu olabilir. Çünkü gençler gerçekten doğaları gereği, hormonları gereği ilişki, bir süreklilik istiyorlar. Haklılar da. Fakat günümüzde çok fazla seçenek var. Çok fazla. Ve bu seçeneklerin içinde genç erkeğin hormonu tavan. Yani 17-25 yaş arasında. Bu kadar seçeneğin içinde kendini seçeneksiz kılmak istemiyor herhalde. Yalnız ben bu eğilimi, yani erkekler için söylüyorsunuz ama erkekler kızlardan daha romantik ve daha az hesap yapıyorlar. Seks eğilimi hariç. Yani belki de o da güdüsel, biyolojik bir şeydir. Yani evrimsel biyolojide çok da inandığım bir şey değil. Yani erkek tohumunu saçar, kadın şunu yapar.
Ben inanıyorum.
İnandığım kısımları var, inanmadığım kısımları var.
ben inanmıyorum.
Yani inandığım ve inanmadığım kısımları var.
<laughs>
Yani kadın seçiciliği çok önemli. Erkekler çok daha romantik olabiliyorlar. Ben son birkaç yılda çok sayıda kadının, genç kadının partnerine açık ilişki teklif ettiğini ve partnerinin ne diyorsun, ne saçmalıyorsun sen deyip ilişkiyi bitirdiğini gördüm. Bu yüzden
Acaba bu olgunlaşmamayla mı ilgili gene erkeklerin geç olgunlaşmasıyla mı ilgili ilişkinin adını koymamak?
belki arayışları ve evet geç olgunlukları sürüyor, belki arayışları sürüyor.
Korku.
Elbette mutlaka vardır. Çünkü benzer bir farkı da Batı toplumlarında mesela bunun daha az olduğunu görüyorum. Çünkü daha doyarak geliyorlar. Erken yaşta daha doyarak geliyorlar, daha bilerek geliyorlar, daha eğitimli geliyorlar. Berlin'de bir yerde oturuyorduk. Kızımın Çin asıllı bir arkadaşı vardı, Hong Konglu. Bir genç bir çocuk bayağı bir sarktı buna. Yani bayağı bir işte espriler falan kibar bir şekilde pas vermedi. Dedim niye ilgilenmedin hiç? Çok yakışıklıydı çocuk. Dedi ki ben yani OkCupid'den incelemeden, sayfasını görmeden, <laughs> eğilimlerini, ne yaptığını bilmeden biriyle çıkar mıyım sokaktan tanıdığım insanla? O zamana kadar internetten insan tanımak bana gevşeklik gelirken orada çok gerçekçi geldi. Çalışmalar geçmişteki görücü usulü evliliklerin rastgele tanışmalara göre çok daha başarılı olduğunu söylüyor. Ya da bir kör randevuyla evliliklerin hani arkadaşlar bana uygun birini var mı etrafındaların? Çünkü insanlar düşünüyorlar Ayşe'ye Ahmet uyabilir diyorlar filan. Hani Tinder'ın algoritması gibi sorduğu sorularla bunun gibi match üst üste bindirmek, karşılaştırmak gerekiyor. Ve bu bir deneyim istiyor. Ya ben erkek olarak 24 yaşına kadar daha beynim gelişmemiş, matür olmamışım, kimliğim oturmamış. Ben kendimi tanımıyorum ki sana nasıl anlatayım ve ne istediğimi bileyim. Hani gerçekten 15-25 yaş arasında ne istediğini bilmek çok zor. Ne istemediğinizi bilmek daha kolay. Tüm bunların bu konuda etkili olduğunu düşünüyorum. Bir de hani dinime küfreden Müslüman olsa, hani siz de Z kuşağına çok daha yakın, o söyleme daha hakimsiniz. Kadın söylemlerine, kadın gruplarına, kızlar soruyor falan daha hakimsiniz. Sizce çok mu masum? Erkeklere göre mesela %70 daha masum ya da 50 <laughs> masum diyebilir misiniz? Yani ben kadın erkek de ayırabileceğimi düşünmüyorum. Çok eşliliği de, ilişki dürüst olmamayı da.
Gerçek fikrimi istiyorsunuz da <laughs> bence daha masumsun.
<laughs> Şu çağda bence erkekler çok daha masum.
Yok, ben katılmıyorum ya ona şey olarak. Ama şöyle söyleyebilirim. Bence
Sanki kadınlar intikam alıyor gibi. Her şeyi yapmak istiyorum. Her şey benim hakkım.
olabilir. Bence masumiyet alanı farklı ikisinin.
Çok güzel, çok güzel tespit.
Farklı alanlarda. Mesela şimdi böyle söylenince direkt aklıma kadın cinayetleri geliyor açıkçası. Hani o yüzden erkekler mi kadınlar mı daha masum? Ama mesela özellikle ilişkilerin manipüle edilmesi konusunda kişisel fikrim. Genelde erkeklerin daha manipülasyoncu olduğu düşünülür. Ama bence kadınlar bunda çok daha ustalar manipülasyonda.
Kesinlikle.
Kişisel fikrim.
Yani ben kadın cinayeti ya da transgender cinayeti gibi böyle o alandan hiç düşünmemiştim.
Alandan bakmadım da hani böyle daha küçük, daha o...
Aslında tam da söylediğin yani ilişkilerdeki manipülasyon konusunda belki de bizim kültürümüz zorladığı için. Yani siz gece çarşafı bilmem ne gibi şeyleri zorlarsanız o kitlede yani himenoplastilerden girer kan kapsüllerine kadar bir sürü şeyden çıkar. Yani manipülasyonun dibini görürsünüz. Yani toplumu yasalarla, katı kurallarla biçimlendirmeye kalkarsanız onun 50 bin alternatifi, 50 bin yalanı çıkar, manipülasyonu çıkar. Bu yüzden hani Orta Doğu toplumların kolay kolay iflah olmayacağını, yeni gelen akımlarla Da iyice karman çorman olduğunu görüyorum aslında, olacağını değil, olduğunu görüyorum. Bunun tek yolu daha açık gitmek. İlişkinin adını koymak değil de galiba ne olmadığını sınırlasalar, yani bunu talep etseler daha iyi olabilir. Yani ben senin sadece arkadaşın değilim, değil mi? Bence daha iyi bir şey. Yani ya da seninle seyahat etmeyi istiyorum, benimle seyahat etmeyi istiyorsun değil mi? Hani bu daha iyi bir şey. Çünkü çıkma teklifi ciddi ilişki dediğinizde fazla bağlayıcı oluyor. Özellikle küçük yerlerde. Bir Türkiye'de evlenmeniz gerekmez. Yani dışarıda 3 kez görünün, çift olarak algılanırsınız ve böyle muamele görürsünüz. Bu çok bağlayıcı bir şey. İnsanlar da bunu yapmaktan kaçınıyorlar. Çünkü ciddi ilişki kavramı çok komik bir kavram. Yani Ayşe seninle çok ciddiyim ama dışarı çıktığımda kalp krizi geçirip öldüm. Yani hani beni bıraktın falan diye. Zaten mesela eşi partneri ölenler beni niye bıraktı diye ağlar. Ya adam öldü yani, ya da kadın <laughs> öldü yani. Yine böyle bir karikatür vardı. Adam gömülmüş, Ahmet bilmem ne falan diye yazıyor. Beni bırakıp nereye gittin diye kadın mezarı başına serzenişleniyor. Ses çıkmayınca ikinci balon, sus sus hep böyle yapıyorsun zaten. <laughs> Abone olun, muhabbetle kalın.